Libya hükümeti kendi kanından olan on binlerce Suriyeli Araplara tahammül edemezken, yaka paça yalın ayak sınır dışı ederken ve etmeye devam ederken biz ne yapıyoruz? Araplara kendi vatandaşlarımıza yapmadığımız muameleyi yapıyoruz.
Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olup like atıp yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir saat kadar önce dört bin Suriyeliyi sağlık çalışanı olarak görevlendirdiğini açıkladı. Daha ne kadar içimize sokacağız kestiremiyorum bile. Her hastanede, her okulda en az iki adet Suriyeli doktor, öğretmen veya çalışan var. Bu durumu oh be ne güzel kardeşçe yaşıyoruz'a getirmek kadar da cahilce bir şey yok. Kardeşlik adı altında yaşam sınırın her gün daralıyor, farkında değilsin. Kulvardaki yarışmacılar her gün artıyor ve sen her gün bir adım daha geriye, arka plana atılıyorsun. Bugün dört bin, yarın kırk bin. Bugün biri, yarın hepsi olacak. Bunun farkında olmayan vatandaşların rahatlığı sayesinde ülkede yaşayan Türk vatandaşları ikinci sınıf insan muamelesi görüyor. Bizler bu duruma tepki gösteriyoruz diye faşist, ırkçı, gerici, her bok oluyoruz. Neymiş? Bu ülkeyi birlikte almışız. Neymiş? Osmanlı'daki Suriyeliler falan fistan. Kardeşim senin altı dolu olmayan bahanelere sığınacak bir durumun kalmadı. Binlerce atama bekleyen insan vardı. Aylar oldu, yıllar oldu. Gel bu insanlara, okullara, hastanelere yerleştirilen Suriyelilerin din kardeşliğini anlat. Bitmek bilmeyen pozitif bir Suriyeli ayrımcılığı var bu ülkede ve her gün artmaya devam ediyor. Dolar, euro, ekonomi, enflasyon, bunlarla uğraşmayı bırakıp Suriyeli sığınmacıların nasıl konforlu hayat yaşaması gerektiği konusunda yoğunlaşıyor. Etek yanıyor, hala aynaya bakıyoruz. T L her gün değer kaybederken, satın alma gücü her gün daha da gerilerken, açlık oranı devasa rakamlara ulaşırken bizim konumuz, hükümetimizin, devletimizin konusu Suriyeli sığınmacılar. Aman onlara iyi bir iş, iyi bir eş, iyi bir hayat sunalım. Mekteplisi varsa boş gezmesin. Boş gezeni varsa da parasız kalmasın. Aman yoksa ne olur Türkiye'nin hali?